Şimdi size öyle bir tarihten hikaye anlatacağım ki hem günümüzü ilgilendiriyor hem de Osmanlı tarihinin on beşinci yüzyılına kadar uzanıyor. Hikaye hepimizin yakından tanıdığı ve bir o kadar da çok sevdiği rahmetli Barış Manço'nun ailesine, geçmişine ait bir hikaye. Bu hikayede Sultan ikinci. Bayezid ve Cem Sultan da var. Gedik Ahmet Paşa ve Barbaros Hayrettin Paşa da var. Barış Manço ve Karamanoğullarından gelen o geniş ve köklü ailesi de var. Hazırsanız başlıyoruz. Tunus'tan İstanbul'a, Adana'dan İstanbul'a, Karaman memleketinden İstanbul'a, Makedonya'dan İstanbul'a, hatta Fransa'dan İstanbul'a uzanan bu müthiş hikaye sizi şaşkınlık içinde bırakacak. Yıl iki bin bir. Belçika'ya konferansa gitmişim. O günlerde her gittiğim ülkeye, o ülkeyi yeni tanımanın heyecanıyla yazılar yazıyorum. Türkiye, Belçika hakkında ne varsa kaleme alıyorum, araştırıyorum. Bugün aklıma Barış Manço geldi. Dedim Barış Manço'nun Belçika ile sanki bir alakası vardı. Belçika devleti ona bir devlet nişanı vermişti. Belçika'da mı oturmuştu, orada mı kalmıştı? Beni konferansa çağıranlara durumu soruyorum. Evet Talha Bey diyorlar. Barış Manço üniversite yıllarında Belçika'daydı. Hatta abisi Savaş Manço bugün Belçika'nın Liège şehrinde hala yaşamakta. Barış Manço'nun burada bir evi, hatta bir arabası bile hala durmakta. Beni oraya götürür müsünüz diyor. Olur götürürüz diyorlar. Ertesi günü atlıyor ve Belçika'nın Liège şehrine gidiyoruz. Tuğla kaplı bir evin önünde duruyoruz. İşte abisi Savaş Manço'nun evi burası diyorlar. Arabadan iniyor. Evin önünde bir garaj var. Garajın kapısı açık. İçeride kırmızı bir araba duruyor. Arabanın yanında elinde bastonuyla beyaz saçlı, çakmak çakmak gözüyle bize bakan yaşlıca bir adam var. Gözlerine dikkatle bakınca Barış Manço'ya ne kadar benzediğini fark ediyorum. Yanına yaklaşıp selam veriyorum. Kendimi tanıtıyorum. Tarihçi olduğumu, Barış Manço'yu çok sevdiğimi söylüyorum ve kendisiyle tanışmak istediğimi anlatıyorum. Bizi güzellikle karşılıyor. Tabii iki bin bir yılı diyor. Barış Manço vefat edeli tam iki sene olmuş.
Ve abisi Savaş Bey şu soruyu soruyor. Diyorum ki Barış Manço çocukluğumuzdan beri şarkılarıyla hep bizi şaşırtır. Halil İbrahim Sofrası, Kazma, Süper Babaanne, Bir Yastıkta Tam kırk Yıl ve daha neler neler. Normal bir popçunun bilebileceği şarkı sözleri değil bunlar. Hele en hızlı radyoculuk yıllarımda sabahtan akşama kadar pop müzik çaldığım doksanlı yıllarda Barış Manço'nun Müsaadenizle Çocuklar albümü beni o kadar çok şaşırtmıştı ki. Genç genç popçular çıkmıştı. Ajlanlar, Mineler, Burak Kutlar, Grup Vitaminler, Tarkanlar hepsini toplamıştı. Bir şarkı yazmıştı. Şarkının nakarat kısmı Ahi Teşkilatı'nın en önemli düsturuydu. Eline, beline, diline sahip ol. Ve o genç zıpır popçulara bağırta bağırta bu düsturu söyletmişti Barış Manço o şarkısının sözlerinde. Hatırlıyor musunuz? Kınalar yakalım elimize, sahip olalım dilimize, aman dikkat belimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar diyor, sözü alıyor ve kendisi konuşuyordu. İşte Savaş Manço'ya bunu sordum. Dedim ki bu kadar muhteşem, biz kokan, bizim kültürümüz, inancımız, örflerimiz kokan bu şarkı sözlerini rastgele bir insan yazamaz. Kardeşiniz bunları yazdığına göre köklü bir geçmişi olmalı. Lütfen bana bu işin sırrını anlatın dedim. Vaktiniz var mı dedi. Var dedik. Ses kayıt cihazımı açtım ve Savaş Manço anlatmaya başladı. Bizler de dinlemeye. Hazır mısınız bu muhteşem öyküyü dinlemeye? İkinci Bayezid dönemine gidiyoruz. Hadi başlayalım. bin dört yüz otuzlu yıllar Karamanoğulları Beyliği Osmanlı Devleti'nin başını bir hayli ağartmakta. O günlerde Karaman Beylerinden bir tanesi İbrahim Bey. Dört tane oğlu var. En büyüğü Kasım Bey, en küçüğü Osman Bey. Kasım Bey'in arası Cem Sultan'la, yani Fatih Sultan Mehmet'in küçük oğluyla çok iyi. Ve Cem Sultan Fatih'in ölümü sonrası abisiyle girdiği taht kavgasını kaybediyor. Önce Mısır'a sığınıyor. Ardından bir daha taht kavgası, mücadele, onu da kaybediyor. Rodos şövalyelerine sığınıp oradan oraya derken papalığın elinde Vatikan'da esir duruma düşüyor. Kasım Bey hala Cem Sultan'ın yanında durmaya devam ediyor. Gel zaman git zaman Cem Sultan Vatikan'ın elinde zehirlenerek şehit düşüyor. Kasım Bey ana vatana bir türlü dönemiyor ve Fransa topraklarına gidiyor. Güney Pirenelere yerleşiyor ve orada bir köy kuruyor. Bugün hala Karamanço adındaki o köy orada Kasım Bey'in izlerini yaşatmaya, hayatiyetini sürdürmeye devam ediyor.
Geliyoruz bu Karamanoğulları hanedan ailesinin küçük delikanlısına. Yani Osman Bey'e. Osman Bey bin dört yüz yetmiş bir yılında Fatih'in emriyle Gedik Ahmet Paşa Karamanoğullarına sefer yapıp o hanedanı tamamen kontrol altına aldığında Alanya'da yakalanıyor. Gedik Ahmet Paşa'ya eman diliyor. Sizin yolunuzda sizinle olmak istiyorum diyor. Fatih Sultan Mehmet de bu genç civan delikanlıyı heder etmiyor. Onu iskan politikası adına Balkanlara gönderiyor. Bugün Arnavutluk Makedonya sınırında Vardar Nehri'nin kuzeyindeki bölge bin sipahilik bir yurtluk olarak Osman Bey'e veriliyor. Ve Osman Bey'in ve devamında gelen ailesinin dört yüz dört yıllık Osmanlı egemenliğindeki hükümranlık yılları başlıyor. Ta ki tarihler bin sekiz yüz yetmiş beş yılını gösterene kadar. O coğrafyada Karaman Hanedanı o kadar güzel bir yönetim sergiliyor, insanları o kadar adaletle kucaklıyor ki halk bölgenin yerel dilinde sevgi anlamına gelen bir eki bunların hanedan isminin sonuna ekliyor. Ço eki. Yani onlar Karamançolar olarak adlandırılıyor. Karamançolar geldi, Karamançolar gitti. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Yugoslavya'da büyük bir isyan patlak veriyor. Ve bu isyanın neticesinde o bölgedeki Türk aileler ana vatana dönme kararı alıyorlar. Dönen ailelerden biri de Karamançolardan köklü o meşhur Osman Bey'in aile soyu. Dönen ailenin iki de küçük erkek evlatları var. dört yaşındaki Abdi, iki yaşındaki Avni. Türkiye'ye geliyorlar. Yerleşiyorlar. Tabii çocuklar hızla büyüyorlar. Abdi Mülkiye Mektebi'ne kaydoluyor. Yani bugün Ankara Siyasal Bilimler Fakültesi. Mülkiye Mektebi'nde okurken sınıfında Macit isimli bir arkadaşı var. Onunla çok samimiler. Macit'in babası Osmanlı Sarayı'nda esvapçıbaşılık yapıyor. Yani elbiselerden sorumlu müdürlük vazifesini yerine getirmekte. Zaman zaman Abdi Bey sınıf arkadaşı Macit Bey'in konağına ziyarete gidiyor. Ve konakta o gittiği günlerde Macit Bey'in küçük kız kardeşini görüyor. O şirin mi şirin Nimet Hanım. Gönlü kayıyor. Arkadaşı Macit'i bir köşeye çekiyor. Kardeşinde gönlüm var. Evlenmek dilerim diyor. Aileler uygun görüyor. Ve aralarında on yaş olan genç Abdi Bey ile Nimet Hanım izdivaç ediyorlar.
Bu Nimet Hanım kim mi? Yıllar sonra babaannesinin hasretiyle Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısını yazmış olduğu Gül Pembe Nimet Hanım'ın ta kendisi. Yani Barış Manço'nun babaannesi. Bu arada babaanne Nimet Hanım'ın abisi olan Macit Bey, Osmanlı Devleti'nin Filistin bölgesinin son valisi olarak vazife yapıyor. Bütün bunları Savaş Manço iki bin bir yılında bana anlatırken uzun uzun şunları da söylüyor. Yıllar sonra Arabistan'a gittiğimde Macit Bey'in yeğeniyim dediğimde beni yere göğe sığdıramamışlardı. Nimet Hanım'la Abdi Bey evleniyorlar. on yedi yıl süren çok mutlu bir evlilikleri oluyor. Kadıköy civarında iki farklı konakta hayat sürüyorlar. Son konakları Fikirtepe sırtlarında tamamen kendilerine ait geniş bir arazi üzerinde beyaz boyalı bir şirin konak. Bu güzel yuvada sekiz çocuk dünyaya geliyor. Maalesef sadece dört tanesi yaşıyor. Bu dört çocuktan ikincisi İsmail Hakkı Bey. Yani Barış Manço'nun müstakbel babası. Abdi Bey girişimci bir insan. O günlerde İstanbul'da iki tane özel eğitim kurumu kuruyor. Emeklerini toprağa yatırıyor. Bugünkü Fikirtepe'nin kuzey tarafına bakan bütün arazilerini satın alıyor. Hatta karısı Nimet Hanım'a yani Gülpembe'ye dönüp çocuklar sahip çıkarlarsa bu araziler bizim altı göbek neslimize yeter diyor. Gülpembe bu mutlu yaşantıları sırasında hiç unutamadığı bir hatırayı torunlarına anlatıyor. Savaş Manço da bana. İstanbul'a diyor o yıllarda telefon geldi. Evime telefon geldi. Telefonumun numarası iki idi. Çok mutluydum. Ama üzücü olan şey kimseyi arayamıyordum. Çünkü ilk bağlandığında sadece üç telefon bağlanmıştı. Bir numara saraydı, iki numara bizim evde, üç numarada nazırlıktı. Yani başbakanlık. Telefonu kaldırsam konuşabileceğim üçüncü bir kişi yoktu diye Savaş Manço'ya anlatıyor rahmetli Nimet Hanım. Bir süre sonra Abdi Bey vefat ediyor. bin dokuz yüz on üç yılında. Nimet Hanım dul kalıyor. Dört çocuğuna bakmaya, onları yetiştirmeye çalışıyor. Ama acı haber tez geliyor. Kocasının vefatından bir sene sonra ikinci çocuğu Barış Manço'nun babası olacak İsmail Hakkı Bey verem hastalığına yakalanıyor. Nimet Hanım perişan, soruyor, soruşturuyor, araştırıyor ve en nihayetinde verem hastalığının çaresi olan sanatoryumların dünya üzerinde en iyilerinin İsviçre dağlarında olduğunu öğreniyor. Ve oğlunu İsviçre'ye gönderme kararı alıyor.
Kendisi gidemiyor, üç çocuğuyla İstanbul'da. Ve oğlunu o gün o meşhur Orient Express'e, yani Doğu Ekspresi trenine bindiriyor ve İsviçre'ye doğru gözyaşlarıyla İstanbul garından uğurluyor. Oğlu İsmail Hakkı Bey o tarihte sadece on üç yaşında. İsmail Hakkı Bey yola çıkıyor ama onun tam yola çıktığı günler dünyayı kasıp kavuran Birinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği günler. Ve o savaşın hengamesinde herkes birbirinden çekinmekte, herkes birbirinden şüphelenmekte. Tam Macaristan sınırlarından geçerlerken tren durduruluyor. Macar askerler trende arama yapıyor. Küçücük tek başına yolculuk yapan o on üç yaşındaki İsmail Hakkı'dan şüpheleniyorlar. Defterlerini karıştırıyorlar. Bir de ne görüyorlar biliyor musunuz? İstanbul'dan o istasyona kadar bütün istasyonların isimlerini kaydetmiş. Zeki, becerikli, müthiş bir çocuk. Öğrenmeye çok meraklı. Ama bunu yanlış anlıyorlar. Trenden indiriyorlar ve on üç yaşındaki bu çocuğu hapse atıyorlar. Tam üç gün ağır sorgudan geçiyor. Sonunda yalan söylemediğini, suçsuz olduğunu anlıyorlar. Bir başka trenle İsviçre'ye gönderiyorlar. Ve eline verilen adresteki sanatoryumu buluyor on üç yaşındaki İsmail Hakkı Bey. Sanatoryumdaki doktorlar tetkiklerini yapıyorlar ve evladım diyorlar. Sende verem hastalığı yok. Sende bağırsak şeridi var. Ama biraz daha burada durursan verem hastalığına yakalanacaksın. Annesine haber gönderiyor ne yapayım diye. Annesinin cevabı, yani gül pembe Nimet Hanım'ın cevabı o kadar manidar ki. Oğlum diyor, gelme sakın Türkiye'ye. Sakın başka bir ülkeye de gitme. Çünkü Birinci Dünya Savaşı başlamış. Avrupa devletleri arkası arkasına birbirine savaş açmış. Ve bu savaşa girmeyen Avrupa'da bir tek devlet var. O da İsviçre. İsviçre'de kal, oradaki okullara devam et evladım. Savaş bitince gelirsin diyor. Ve İsmail Hakkı Bey on üç yaşındaki bu çocuk İsviçre'de okumaya başlıyor. Anne uzaktan ona kol kanat germeye devam ediyor. Yıllar yılları kovalıyor. bin dokuz yüz on dört, on beş, on altı, yirmi derken bin dokuz yüz yirmi üç yılı. Savaşlar bitmiş. Genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuş ve yirmi iki yaşındaki İsmail Hakkı Bey İsviçre'den elinde tahta bavulu İstanbul'a gelmiş. İngilizce, Fransızca ve Almancası aynen ana dili Türkçe gibi. Bu genç donanımlı delikanlı anında kapılıyor. Ziraat Bankası İzmir Şubesi'ne müdür yapılıyor. Bir süre sonra genel müdür oluyor. Ama İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle İsmail Hakkı Bey memuriyetten ayrılmak istiyor. Özel sektöre geçiyor. Tabii bu arada İsmail Hakkı Bey de evleniyor. Anlatacağım. Ama üzücü olan hadiseler arka arkaya geliyor. Özel sektöre geçen İsmail Hakkı Bey O gün Türkiye'de, genç Türkiye'de bir mühendislik firması tam yirmi tane köprü Doğu illerinde yapmak üzere devlet ihalesini kazandığında devlete bu firma adına kefil olan kişi Barış Manço'nun babası İsmail Hakkı Bey'den başkası değil. Firma iflas ediyor, köprüler yapılamıyor ve İsmail Hakkı Bey'in o babası Abdi Bey'den kalan, bugün Fikirtepe'nin yarısını işgal eden devasa arazi parça parça olup kaybolup gidiyor. Savaş Manço üzüntü içinde bu cümleleri bana anlatırken gözümün içine bakıp şunları söylemişti. Talha Bey dedi, biz aile olarak kefil olmaktan, borçlu olmaktan her zaman korkmuşuzdur. Kardeşim Barış da çok korkardı diye eklemişti. Ve şunu da söyledi Savaş Manço. Babamın o arazileri elinden parça parça gittiğinde elimize sadece bir arazi kaldı. Karacaahmet Mezarlığı'nda ailemizin defni için aldığımız mezar arazisi. İsmail Hakkı Bey bu sıkıntılara dayanamayarak kısa bir süre içerisinde vefat ediyor. Geriye üç tane çocuk kalıyor. Savaş Manço, Barış Manço ve bir de kız kardeşleri Fatma Manço. Hikaye burada bitmiyor. Bir de Barış Manço'nun annesi Rikkat Hanım'ın geçmişi var. Onları konuşmak için yine on beşinci yüzyılın sonlarına gideceğiz. Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Kuzey Afrika parsel parsel Osmanlı Devleti'nin eline geçiyor. Barbaros Hayrettin Paşalar, Turgut Reisler Cezayir'i, Tunus'u fethederken yüzlerce Müslüman Türk aile Anadolu'dan o coğrafyalara göç ediyor. Göç eden ailelerden biri de Barış Manço'nun anne tarafı. Ve aradan yüzyıllar geçiyor. Üç buçuk asırın arkasından Fransa'nın Kuzey Afrika sömürgelerinin genişlemesi üzerine bu Türk aileler geri dönmeye başlıyorlar. Dönen ailelerden bir tanesi de Barış Manço'nun anne tarafı. Rikkat Hanım'ın annesi, Barış Manço'nun anneannesi Bahriye Hanım. Bu aile Tunus'tan İstanbul'a gelirken gemide Akdeniz'in üzerine dünyaya geliyor. Ve denizin üzerinde gemide doğduğu için bu kız bebeğe Bahriye ismini veriyorlar. Kaderin cilvesine bakın ki yıllar sonra bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Bahriye Hanım Eminönü Üsküdar arasındaki yolcu gemisindeyken kalp krizi geçirerek yine bir gemide denizin üzerinde vefat ediyor. Barış Manço'nun anneannesi Bahriye Hanım.
Adana'ya yerleşiyorlar ve Adana'da bin dokuz yüz yirmi bir yılında Rikkat Hanım doğuyor. Bir süre sonra Barış Manço'nun babası İsmail Hakkı Bey ile tanışıyorlar ve evleniyorlar. İşte bu evlilikten üç çocuk dünyaya geliyor. Savaş, Barış ve Fatma Manço. Bu evlilik bin dokuz yüz kırk yılında başlıyor. Sadece altı yıl sürüyor. altı yıllık bu evlilikte bu üç çocuk dünyaya geliyor. kırk altıda İsmail Hakkı Bey ile Rikkat Hanım ayrılıyorlar. Rikkat Hanım'ın muhteşem bir sesi var. Ve usul dersleri verebilecek kadar da kabiliyetli. Klasik Türk Musikisi Konservatuvarına gidiyor. Eğitim alıyor, yetişiyor ve bir süre sonra Rikkat Hanım Klasik Türk Musikisi Konservatuvarı'nda usul dersleri vermeye başlıyor. Barış Manço'nun annesi Rikkat Hanım'dan usul dersi alanlardan biri de Zeki Müren'den başkası değil. Baba vefat etmiş. Zaten anneyle ayrılar. Bir süre sonra küçük kardeş Fatma Hanım Ankara'ya gelin gidiyor. Savaş Manço da Belçika'ya çalışmaya. Barış ortada. Abisi kardeşine gel diyor Belçika'ya benim yanıma. Üniversiteyi burada okursun. Ve Barış Manço üniversite okumak için Belçika'ya yollanıyor. Belçika Sanat Akademisi'nde eğitim görüyor. Hayatının bir dönemini Belçika'da geçiriyor. Sonrası, sonrasını zaten biliyorsunuz. Türkiye'ye geliyor ve o muhteşem sesi, yorumu ve buram buram Anadolu kokan o şarkı sözleriyle hepimizin gönüllerinde taht kuruyor. Savaş Manço iki bin bir yılında bunları bana uzun uzun anlatırken sözlerini şöyle tamamlıyor. Önce soyadından bahsediyor. Soyadı kanunu sonrası bizimkiler soyadı almaya gitmişler diyor. Memura Karamanço soyadını istiyoruz demişler. Ama o günlerde Osmanlı ve Türk beyliklerini anlatan, hatırlatan isimleri soyadı olarak almak yasak. Memur Karaman ismini reddediyor. Onlar da düşünüyorlar, Karaman kısmını alamıyorsak bari Manço'sunu alalım diyorlar. Yani Barış Manço rahmetlinin Manço soyadı onlara işte bu münasebetsiz memurun diretmesinden kalıyor. Ve Savaş Manço sözlerini şöyle bitiriyor. Diyor ki, Barış'la otururduk. Derdim ki ailenin büyük abisi olarak, Barış, ben Karaman prensiyim. Sen olsa olsa bir halk çocuğu olarak Türkiye Cumhurbaşkanı olursun. Başka bir şey olamazsın. O da boynu büker, tebessüm ederdi. Bütün bunların arkasından Görüyoruz ki hakikaten abisinin dediği gibi olmuş. O bir halk çocuğu olarak buram buram Anadolu kokan o muhteşem ailelerin bileşiğinde muhteşem sözlere sahip şarkılarıyla gönüllerimizde taht kurdu ve hepimizin gönüllerinin başkanı haline geldi. Ruhları şad olsun. Rabbim rahmet eylesin.